Rusların çok sevdiğim bir lafı var.
Neymiş abi?
Yağmurlu havada insanlar ıslanmalı. Ama siz uyanıklık yapıp kuru kalmayı tercih ettin Bradmoy. O yağmurda ıslanacaktınız Bradmoy. O yüzden yapacak bir şey yok. Islanacak mısın bir dahakine Bradmoy?
Benim mi?
Evet abi, evet abi. Yapma abi.
Umarım ıslanırsın.
Hayır abi. Hayır abi. Hayır abi.
Benim canım, kardeşim, ahiretlik dostumun canına kastetmeyecektin. Sen yağmurlu havada kuru kalmayı tercih ettin Bradmoy.
Abi istemedim.
Ben Rus'um. Yarı Rus yarı Türk'üm. Ruslar öldürdükleri adamın cenazesine gidip ağlamayı severler. O kadar ki gaddarlar. Rusların çok sevdiğim bir lafı var. Yağmurlu havada insanlar ıslanmayı sever. Ama sen uyanıklık yapıp kuru kalmayı tercih ettin Bradmoy. Kuru kalmayacaktın çocuk.
kırk beş dolar param var. Yapma.
Al sana kırk beş dolar, hadi toplan. Şimdi bu mavi araçları biraz daha aramaya, yakalamaya, takip etmeye çalışırsanız sonu senin gibi olacak.
Limited rigs, never fuck with the top. Hands on free as I walk through sea. Eyes on me, bitch, can't you see? Tell him that light still lasts if you need. Stack up packs to the gas for the week. Yeah. Stack up packs to the gas for the week. Yeah. Yeah. Stack up packs to the gas for the week.
Uçar onlar da ama acaba nasıl hızlı?
bir milyon üç yüz yirmi bin dolar ama. Gerçi Mita burada değil mi lan? Mita!
Mita burada burada.
Mita!
Taking my life, thinking it's right. Switching and missing the point to the type. Washing the thoughts in the back of my mind. Telling that I know for fact that they mine. Watch me, I'm so low. I walk with your photo. Take money from the locked door. Bitch, move back what you came for. Swinging down the waterway. Take a dip in the